Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. İki kuyumcu kafesi yaptım. Dibine üç zürafa yaptım. Ve diğer zürafaya ipimi düğümlüyorum. Küçük bir yuva yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Geri döndüm. Yaptığım yuvaya dört sinek kanadı yapıyorum. İlk sinek kanadım bitti. İkinciye geçiş yapıyorum. Üçüncüye geçiyorum. Ve dördüncüsüne geçiş yapıyorum. Dört sinek kanadı yaptım. Ve dibine üç zürafayla devam ediyorum. üç zürafa yaptım ve kuyumcu kafesiyle devam ediyorum. Fazla ipimi kesiyorum.
Altı yeşili bitti. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Pembe ipimi ikinci sinek kanadıma düğümlüyorum. Tekrar diğer sinek kanadıma ipimi düğümlüyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Yaptığım yuvaya yaprakla devam ediyorum. Yaprağımı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Ve köşe kısmından içi dolana dek sık iğne ile devam ediyorum. Tekrar yaptığım yuvaya ipimi düğümlüyorum. İlk sık iğneli yaprağım bitti arkadaşlar. Dibine aynı şekilde iki yaprak daha yapıyorum.
Yapımı oldukça basit ve güzel bir model arkadaşlar. Severek yapabileceğiniz. Yaptığım son çubuğuma tekrar geri döndüm. Tekrar sık iğne ile devam ediyorum. Tekrar ipimi yuvama düğümlüyorum. İkinci yaprağım da bitti arkadaşlar. Bu şekilde. Son yaprağıma geçiyorum. Tekrar köşe kısmına sık iğne ile devam ediyorum. Tekrar ipimi yuvama düğümlüyorum. Fazla ipimi kesiyorum.
Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Ara süslerine geçiş yapıyorum. Sarı ipimi düğümlüyorum ve bir kirpik yapıyorum. Yaptığım kirpiğe tekrar dönerek ipimi düğümlüyorum. Tekrar kuyumcu kafesime ipimi düğümledim. Tekrar geri dönüyorum. İpimi üst kısma düğümledim ve eşit olana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. İpimi kuyumcu kafesime düğümlüyorum ve kesiyorum. Diğer kısma da aynı şekilde yapıp geliyorum arkadaşlar. Modelim bitti, bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi bana Instagram sayfamdan iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.